Günaydın.
Günaydın başkan.
Nasılsın? Sağ olasın, nasılsın?
İyiyiz. Burada markete kadar geliyorum.
Ee, güzel yapıyorsun. Biliyorsun değil mi? Bizim göçmen evlerindeki soydaşlarımız hemen dibimizdeki okulda oy kullanabilir.
Evet.
iki Ekim'de
iki Ekim'de doğrudur.
yani sizlere büyük iş düşüyor. Sizler hakkınızı sandıkta arayın, gösterin.
Bizim oy kullanma hakkımız var ve yine de biz temsil ediyoruz Bulgaristan devletini. İyi arkadaşlarımızla, ailelerimizle, tanıdıklarımızla hepsimiz bu fırsatı kaçırmayacağız, oyumuzu kullanacağız ve bizim partimiz orada iktidara gelmesini amaçlarız.
Trakya Balkan Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği olarak e, malumunuz olduğu üzere geçen seneden bu yana devam etmekte olan e, seçimler yapılmakta Bulgaristan'da. E, bizler de Bulgaristan'daki e, soydaşlarımız gibi Türkiye'de de yaşayan bizim Bulgaristan Türklerimiz, e, Bulgaristan vatandaşları olduğu e, olması sebebiyle onlar da burada e, oylarını kullanabilmektedirler. Bu vesileyle bizler de dernek gibi e, gerekli bilgilendirme ve duyurularımızı e, tüm mecralarda e, vatandaşlarımıza ulaşıp e, yasal ve demokratik hakları olan oy kullanmalarını, kullanmalarını e, teşvik ediyoruz. Sandığa gelmesini ve haklarını orada e, göstermesini istiyoruz. E, Edirne'de e, üç tane sandığımız açılmıştır. Derneğimizin e, talebi doğrultusunda. E, Keşan ilçemizde bir e, sandığımız olacak. Edirne Merkez ilimizde iki tane sandığımız olacaktır. Bunlardan birincisi e, Misyon Şefliği dediğimiz Bulgaristan'ın e, başkonsolosluğunda olacak. E, diğeri ise herkesin bildiği gibi yetmiş beşinci yıl İlköğretim Okulu'nda, yani eski göçmen evlerin olduğu muhitte e, Edirne'de e, oy verme işlemi gerçekleştirme e, gerçekleştirilecektir. <clears throat> Vatandaşlarımızdan isteğimiz, arzumuz haklarına sahip çıkmaları, e, ve sandığa gelmeleridir. Bizler burada varız, e, var olmaya devam edeceğiz. Sadece burada değiliz. Dünyanın her tarafındaki tüm Bulgaristan vatandaşlarını oy kullanmaya davet ediyoruz. E, bunun sebebi şu, biliyorsunuz ki biz istikrarı seven bir e, yapıda bir derneğiz. Bu tip derneklerin ve sorumlu oldukları vatandaşlarımızın istikrarlarına sahip çıkmaları adına daha güzel ülkeler e, yönetilsin, ekonomileri düzelsin diye ve e, iyi kardeş ülkeler, yani kardeş ve komşu ülkeler babında anlamında güzel ilişkilerimiz gelişsin diye e, sizleri oy atmaya davet ediyorum. Oy attığımız sürece hükümetler uzun süreli ve istikrarlı olur. Bu da iki ülke arasındaki ilişkilerin pekişmesine, sağlamlaşmasına ve insanlarımızın da rahat bir nefes almasına sebep olur. E, işin gerçeği, vatandaşlarımız geçen seneden bu yana e, bu dördüncü seçimi gerçekleştirmek için sandığa gidecekler. Biz davetimizi yaptık. Dediğimiz gibi biz artık istikrar istiyoruz. Türkiye'deki vatandaşlarımızın çoğu zaten, yani yüz bine yakın bir e, vatandaşımız oy kullanmakta. E, belki bu sene buradaki e, duyurularla, çalışmalarla, derneklerin yapmış olduğu hummalı çalışma neticesinde bu sayı belki yüz yirmi bini bulabilir diye ümit ediyoruz. E, tabii ki bizler yüz yirmi bin kişi değiliz. Belki daha fazla seçmenimiz var, oy atma hakkına sahip. üç yüz bine yakın vatandaşımız var. Bizler bunu gelin hep birlikte sandığa yansıtalım, gösterelim istiyoruz. Çünkü bu bizim iyi, iki ülke arasındaki iyi ilişkileri pekiştirecek, daha sağlam bir geleceğe, ortak bir geleceğe adım atmamızı sağlayacaktır. E, vatandaşlarımızdan diğer bir istirhamım da şu. Bu sene Edirne il merkezinde ve Keşan ilçemizde e, ki kurulacak üç sandıkta e, özellikle ikisinde ilk defa elektronik oylama e, gerçekleştirilecektir. Bu hususta vatandaşlarımızın e, sakin, umutlu ve e, çok basit bir şekilde oy kullanabileceklerini ifade etmek isterim. E, eskiye nazaran, pusulaya nazaran çok daha rahat oy kullanacaklardır. Çünkü makineyle oy kullanmak, elektronik anlamda oy kullanmak sadece dokunmak ve istediğiniz sayıyı seçme, seçme kaydıyla, e, iki defa da onaylama tuşuna basmak kaydıyla oyunuz e, geçerli sayılacaktır. Geçersiz oylarımız kalmayacaktır bu vesileyle. Bu yüzden de makinalarda, elektronik ortamda oy kullanmaktan kimse çekinmesin. E, sandığa gelin, oyunuzu atın.